Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ne videosunu söyleyeyim sizlere. 3 saat gece vlog çıkıyorum arkadaşlar. Bugün evdeyim. Dışarı çıktım, geldim. Alışveriş yaptık, geldik. Şimdi niye gittik? Tibet markete gittik. Bir şey almam gerekiyordu. Alışveriş yaptırdık. Sonra da eve geldik. Bir şey yaptık misafirde. Biz ne yaptık? Biz mantı yaptık. Hamurla falan açtık. Hamurlar yani hamurlar açtık.
Abla yedim ben.
Yani kıyma koyduk böyle, koyduk böyle, tek tek koyduk. Sonra da mantıdan sardık, şey yaptık yani mesela. Çok güzel oldu bu. Benim için güzeldi. Gece kanatta önemli bir güzel bir vlog çekmeye başlayayım dedim. Güzel bir düşündüm yani güzel bir yeni evi gelecek. Bakalım yakında nasıl olacak, çok bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bundan neden video çekiyorum? Çünkü daha fazlası olduğu için çekemedim. Biliyorsunuz. Aksama oldu. Yani biliyorsunuz benim şöyle söyleyeyim sizlere, YouTuber'lar herkese, yani bütün herkese video çekiyorlar. Yani biliyorsunuz
Abi yedim tabakta. Az gelmiştir. He? Evet.
ailem için nasıl Allah bilir. Ya biliyorum yani videoları çektiği zaman ertesi gün, yani ertesi günde yaşananlar, olaylar biliyorsunuz insanlar çok güzel bir vlog çekiyorum. Biliyorsunuz aynı ileri saatte eğer bütün videolar gelirse çok da mutluyum arkadaşlar. Aşağı kısmına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer sayfaya bakabilirsiniz. Aşağıda yoruma bekliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz bir anne bir kamera kayıtları aradı. Çok bir başarılı, çok güzel. Evet, anne diyor ki al kaplar başı dolaba koy diyor. Mantı bakar mısın? Tövbe yarabbim, neyse.
Ne var mantarında? Ne kodumun karısı bunlara böyle yapmış bak. Bak. Bak.
Olaylar tartışmalar şey oluyor. Şu an herhangi bir tartışmalar çıktı. Evet, yaş anlamadınız. Bım bım bım. Bakınız. Burada.
Manyak mıdır nedir ya? Ne atıyorsun lan bunları? Ne atıyorsun lan bunları? He? Nereye atıyorsun? He?
Ben video kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hala abone değilseniz eğer diğer sayfaya bakabilirsiniz.
Abla rica ediyorum pantolonlarımı atma.
Aşağıya yorumlara
Bak atma bak buruşuyorlar. Yerlerde toplamak zorunda kalıyorum bak.
yerler ay kafa kalmadı.
Heh.
Aşağı yorum yazarsanız çok da mutluyum arkadaşlar.
Yarabbim yok arkadaş.
Like bekliyorum.
Utanmaz neye beddua ediyorsun lan?
Yarabbim.
Bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Bıktım, bıktım illallah artık.
Abone olun lütfen. Görüşürüz.
Bıktım, bıktım illallah artık tahammül edemiyorum.
Bye arkadaşlar.